Arkadaşlar şimdi kovanımızı açacağız ve 3 çıta ve 2 çıta üzerinde akşam olunca yoğunluk ne kadar oluyor onu bir görelim. Bak böyle yavaş açacağız ki.
Ürkütme hayvanları sakın.
Aynen. Normalde saldırması lazım. Ama biraz bunlar sakin. Evet, giriş deliğine yakın arılar.
Ben görüyor musun?
Evet arkadaşlar, son çıtadaki arı durumunu görmek için şunu alayım şöyle. Evet, az. Evet, akşamüstü olmasına rağmen arı bakın hala son çıtayı kapatmamış. Bu da demek oluyor ki takviye vermemiz şart. Evet, bu da ikinci kovanımız. Arı nüfusu yeterli gibi ama biraz daha takviye versek iyi olur. 3 çıta bu da. Üçüncü kovanımız. Evet, bunda bakın arı bu sıkıştırdığımız bir çıta almıştık. Bakın alttan belli oluyor. Arı yoğunluğu ne kadar güzel. Evet, straforu da çekelim. Bir de öyle görelim. Evet, işte arı yoğunluğu böyle olacak arkadaşlar. Güzel. Bu kovanımızın arı yoğunluğu çok güzel. Bu dördüncü kovanımız. Arı yoğunluğu arkadaşlar az. Bu da strafor kovanımız. Bunu da iki çıtaya düşürmüştük. Bakalım yeterli olmuş mu? Evet, sanki hala yeterli değil gibi. Biraz arı çırpsam iyi olur. Yani siz ne dersiniz? Güzel gibi ama yine de biraz arı çırpabilirim.
Evet arkadaşlar, arıların son çıtadaki yoğunluğunu gördük. Ben burada bu 5 kovandan birinci kovan ve 4. sıradaki kovanımda yavru daha azdı. O yüzden bu iki kovanıma takviye vereceğim. Şimdi takviyeyi nasıl vereceğim? Arkadaşlar takviye verirken güçlü kovandan kesinlikle ne arı alın ne de kapalı yavru alın. Bu yanlışı yapmayın. Güçlü kovandan kapalı ya da yavru ya da arı almayacaksınız. Güçlü kovan şu anda bize lazım. Bunun yerine arılığınızda iki çıta olan, yani yedek olarak benim arılığımda var iki çıta beklettiğim yedek arılarım. Lazım olduğunda kullanacağım diye. İki çıtalı kovanınızdaki ana arısını alıp kesin arkadaşlar. Daha sonra o iki çıtayı bir çuval üzerine çırpın ve biraz su serpin, fısfısla su serpin üstüne, uçmasınlar hepsi. Ondan sonra elimizde iki tane ne oldu? İki tane çıta kaldı yavrulu. Kapalı yavrulu, günlük yavru olan iki tane çıtam kaldı. Ben bu iki çıtayı da arkadaşlar bir tanesini başka bir kovana, bir tanesini de başka bir kovana takviye olarak verdim. Ama takviye olarak verdiğim kovanlar güçlü kovanlar. Çuvala çırpmış olduğum arıları arkadaşlar iki tane ana kutusu içine koydum. Yarısını birine, yarısını da diğer ana kutusuna bölüştürerek koydum ve ağızlarını kapatıp buraya getirdim. Şimdi bu ana kutuların içindeki arıları arkadaşlar birinci ve dördüncü kovanımıza takviye olarak vereceğim. Evet, söylediğim gibi arkadaşlar kesinlikle güçlü kovandan zayıf kovana destek vermeyin. Mümkünse zayıf kovandan güçlü kovana takviye verebilirsiniz. Yani iki çıta arınız vardır. Anası ölmüştür. O iki kovana getirip başka çıta koymayın. O iki kovandaki çıtayı alın. Güçlü kovana 7 çıtalı kovan olabilir, 8 çıtalı kovan olabilir, 10 çıtalı kovan olabilir arkadaşlar, fark etmez. Güçlü kovana takviyeyi verin. Güçlü kovana takviye verirseniz kovanınız daha da güçlenecektir. Ama zayıf kovana verirseniz zayıf kovan yavaş yavaş böyle kendini toparlayacak, belki toparlayacak, belki toparlayamayacak. O yüzden yani arınızı zayi etmeyin derim. Evet, takviye vereceğim kovanın bu arkadaşlar. Arısı az diye not almışım. Bir tane ballı polenli çıtam vardı. Onu şu kenara koyacağım. Bu da takviye verecek olduğum arı. Başka bir kovandan bir çıta arı silkeledim içine. Şöyle fısfısladım önce bir arının üstünü. Ondan sonra da çuvala silkeleyip çuvaldan da gördüğünüz gibi ana ruşet kovanın içine koydum. Şimdi öncelikle çıtamızı alalım. Ballı polenli.
Bunu böyle kenara koyuyorum. Evet, şimdi kutumuzu arkadaşlar şöyle alıyorum kutumuzu. Şöyle yan yan koyacağım. Evet, arı bu çıtaya doğru ilerleyecek ve bu çıtanın üzerinde biraz beslenecek. Hafiften naylonunu açtım. Şimdi arılar hem kokuya alışacaklar hem de bu çıtanın üzerindeki bal ve polenden beslenecekler. Tamamen açmıyorum çünkü tamamen açarsam yukarı uçup gidebilirler. Evet, uçmasınlar diye yarım açtım naylonu. Böylece arılar çıtanın üstüne gelecek ve kovanda kokuya alışacaklar arkadaşlar. Evet, birinci kovanımız. Biraz önce takviye verdim. Önünde herhangi bir ölü arı yok arkadaşlar. Şu anda bir kavga yok gibi. Bu da dördüncü kovanımız arkadaşlar. Bakın burada arılar var. Demek ki biraz da olsa bu kovanda kırma olayı gerçekleşmiş olabilir. Ya da benim kutuya silkelemiş olduğum arılarda bir zayi varsa ölü arı, o da olabilir. Ama büyük bir ihtimalle kavga etmişler. Bakın atmaya çalışıyor. İçeriden getirip. Evet, olabiliyor. Bazen birleştirme yaparken az da olsa birbirini kırıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, dün takviyemi vermiştim. Şimdi kovanı kontrol edeceğim. Sol taraftaki ananın olduğu çıtalara yönelmiş mi yoksa sağda bırakmış olduğum çıta üzerinden mi bekliyorlar? Bir görmek istiyorum. Eğer ana kutusunun içinde hala bekliyorlarsa ne yapmamız gerekiyor, bunu göreceğiz şimdi. Evet, ana kutusunda arı kalmamış. Evet, bu tarafta az bir arı var. Çok güzel polenli bir çıtamız. Evet, demek ki arkadaşlar verdiğimiz arı tamamen ananın olduğu tarafa geçmiş olması gerekiyor. Ön tarafa bakıyorum, herhangi bir ölü arı yok. Evet, açalım bakalım. Çuvalımızı kaldıralım. Arı durumuna bakalım, bir değişiklik var mı?
Evet, arı yoğunluğu artmış. Gördüğünüz gibi. Bir de bunu akşam kontrol edeceğim. Saat 7 gibi. Tarlacı arılarının dönmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Eğer hala son çıta nüfus azsa, arı nüfusu azsa arkadaşlar biraz daha takviye vereceğim. Böyle durumlarda ana arıyı kontrol etmek gerekiyor. Açmışken bakalım. Verdiğimiz arı az bir arı olduğu için kesmemiş olmaları gerekiyor ana arıyı. Evet, ana arımız burada. Güzel. Kapatalım. Dördüncü kovanımız. Evet, görüyor musunuz arıları? Bayağı bir arı kırmışlar. Sebebini tam olarak bilemiyorum ama tarlacı arı bazen verdiğimiz takviyede tarlacı arı çoksa arkadaşlar kavga da o kadar fazla oluyor. Sebep bundan olabilir. Bir açalım bakalım. Boş. Fazla bir değişiklik beklemiyorum çünkü verdiğimiz arının yarısı kırılmış gibi gözüküyor. Ana arıya bakalım. Merak eden arkadaşlarımız vardır. Birleştirmede takviye verirken güçlü arı verdiğimiz zaman zayıf arıya güçlü bir takviye verirsek o zaman ana arıyı kesme ihtimali yüksektir. Ama zaten arımız güçlü. Takviyeyi az verdik. Yine de kontrol edelim. Ana arımız duruyor mu bakalım. Ana arıyı göremedim.
Evet, ana arımız burada. Ortada dolaşıyor. Arkadaşlar bakın. Ana arı sol taraftaydı. Yeni arıcılar için özellikle dikkat etmesi gereken noktalardan bir tanesi. Ana arımız sol tarafta dolaşıyordu. Bakın şurada bazı çıkıntılar var. Mumlar var. Eğer ana arı biz çıtayı koyarken o mumlara denk gelirse ana arı ölür arkadaşlar. O yüzden dikkat edeceksiniz ana arının nerede olduğuna. Çünkü bu şekilde yanaştırdığımız zaman o mumla duvar arasında sıkışıp kalıyor ve ölüyor.